Küp Arda Sandbox. Robotum seni yeni aldım. Lütfen bana yemek yap. Tamam, yapacağım. Sahibim. Vur vur.
Kılçıklı yalnız ha.
Uy.
Bayağı.
Şöyle tabak koyalım.
Gel. Abi şunu yastığı koysana arkasına.
Onu çeksene sana doğru açık.
Çok ne yapalım valla.
Şöyle elma koyalım.
Yemek yiyoruz. Sen ne yapıyorsun babaanne? Yemek yiyoruz işte.
Bir de muz koyalım.
Kayınvalidemdeyiz. He. Balık vardı dün sağlık ocağında ama.
Arkadaşlar bu arada Furkan Robot o kadar beceriksiz ve şapşal ki mısıra muz dedi.
Balık balık. Alayım mı dedim, al dedi o da.
Ve özellikle tabağı da kırdı.
Aldım, bu akşam yapmış.
Hemen şöyle koyalım.
Hı hı.
Ve şimdi birazcık ezelim.
He he, yiyor. Babam arıyormuş amcamı üç.
İşte hazır. Tabak gitmiş. Hemen tabak koymalıyım.
Koyayım mı?
Hı hı. Hı hı. Şey yoktur dedim de. Acaba bir şey mi var, var dedi. Ararım babaannem, sorarım ben dedim. Hı hı.
Hemen şöyle tabak koyalım.
Aynen öyle.
Hmm.
Aha.
Bıraksana.
İyi bakalım. Tamam babaanne.
Pasta hazır.
Hadi görüşürüz.
Abi ha.
Bunu şimdi ona götüreceğim.
Ee, Volkan şey dört on iki mi? Arda ile şeyler sabahları. Evdeler. Aynen öyle.
Koy yer onları koy.
Evet evet. Hayır yeter, istemiyorum başka. Tamam babaanne. Aleyküm selam. Onların da sana selam var. Hadi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar.
Dumanı sen yaptın.
Size pasta getirdim. Bu nasıl bir pasta Allah'ını seversen, bu ne? Olamaz düşürdüm. Hayır. Ya sen çok beceriksizsin. Beceriksiz mi? Aa, vay. Aa, sana aa, aa, vay. Tik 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 tik. Kanka ben geldim. Babası burada ne yapıyor ya? Aa!
Ben görürüm.
Aa, gel buraya. Lan bu ne? Aa!
Ben ona diyorum zaten, ben seni görüyorum bir şey yaptığında diye.
Becerik ben beceriksiz değilim. Ben beceriksiz değilim. Oğlum buna beceriksiz denilmiş herhalde. Yemek yapmada ben beceriksiz değilim.
Sen de devam ettirince.
Sanırım öylesin. Hayır, gel buraya.
Nereden gösterdim ya fotoğraf ama.
Döner bıçağı aldım, gel buraya.
Hı?
Lan döner bıçağı ne alaka? Gel buraya. Aa! Aa! Hmm.
Nasıl, memnun muymuş işinden?
Lan geliyor.
Hı. Nefise ablanın kankilerine katılıyorum dedim.
Lan.
Hı.
Diğer arkadaşlarıma söylemeliyim.
Nefise'den ayrılma, Nefise bırakmaz seni.
Ekip gelin. Ne oldu? Melon nerede? Şunu görmüyor musunuz?
Usta mı orada?
Aa, ben beceriksiz değilim.
Bilmiyorum, işçi diye biliyorum. Ama yıllardan beri orada yani.
Ona beceriksiz denildi diye herkesi kovalıyor. Bakın. Al şunu, öldüm. Döner bıçağıyla her şey saldırıyor. Hmm, gel şuraya. Atak yapamazsın. En azından ben bir tane döner, yani döner bıçaklı bir şapşal robotu durduracak kadar güçlüyüm. Şöyle kafa atalım. Bıçağın yanında dans edeyim. Vahahaha. Gel buraya. Senin kalmış robot.
Yine de doğal yok herhalde. Plastik mi onlar, demir mi?
Aa, elim. Gelin şuraya. Aa, aa, at şunu. Aa, pç. Bunu bir şeyle yok etmeliyiz he. Diyeyim size. Harbiden acaba neyle yok edebiliriz? Hmm. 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 Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Hmm. Danger Alone. Ve ben Danger Alone iki. Danger Alone iki bu ne? Biz onun asabına bakarız.
İlaçlarını almadın gene.
Merak etmeyin.
Aldın mı?
Gıcık gıcık gıcık. Dip. Dip.
Yağmur yağıyor muydu?
Dip. Dip. Dip.
Sen giderken ince ince yağıyordu da.
Dip.
Hı hı.
Bu.
Değil mi?
A.
Durmuştu ama.
Dip. Döner bıçağına diptikçiye basılır.
Ne zaman? Sabah mı?
Aa.
Bugün Arda'yı almaya. O gitti de.
Dip. Aa. Diptikçi. Hayır.
Yağmur yağdı, siz birkaç güne mantıda gidersiniz.
Ha ha ha.
Yok be sen de ne işin var benim, ben gitmem.
Şöyle mermisini dolduralım. Tamam. Şimdi seçelim böyle. Delete modu. Ba. Olamaz. Hayır. Döner bıçağım. Senin o döner bıçağını tuttuğun o yaprağını da sileceğim.
Bu programları kim meşhur etti ya?
Bizde.
Annem gibiler evet.
Hayır, al şunu.
Bülent kim çıkarttı, kim başlattı böyle milletin derdine karışma programın gazetecini?
Artık çok geç. Hayır yaprağım, hayır.
Bunlar koca aradılar, sonra kendiler bunu.
Ha. Al şunu. Al. Al. Hmm. Ha ha ha. Hmm. Yo. Ha, al şunu. Aa.
Hadi Müge Anlı'yı anlıyorum da yani Esra'yı da
Ben beceriksiz değilim bir kere.
Bir şey yok.
Çok becerikliyim.
Bak şimdi.
Bütün yemekleri çok iyi yaparım. Sen yemek tarifi bile bilmiyorsundur.
Şu an bir bağırış var ama neden olduğunu bilmiyorum işte.
Haydi.
Boş ver.
Bende böyle bir çekiç var. Bu çekiçle yapabiliriz. Onu nereden çıkarttın? Şimdi aklıma geldi ya. Neyse haydi ilk önce şu silah almalıyız. Mermisini yok etmiş zaten. Bu şapşal.
Haydi. Hmm.
Bir de iki kilo alsaydım bunu. Yarın akşama da yerim.
Ne yapıyorsun?
Niye?
Dipçikçi deliğine hemen girelim şöyle.
Bir kilo yetermiş aslında.
Bir buçuk kilo tam.
Hop dip.
Fıstık da var daha.
Anne hepsini mi yiyecek onu?
Dip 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 dip.
Ee,
Nereye gidiyorsun? Gel şuraya.
Aç köpekleri koy.
Lan bu beni takip ediyor.
Bol bol yiyoruz ama. Hani az oldu mu insan şey yapıyorsun böyle çok oldu mu acıktı mı daha rahat yiyorsun.
Gel şuraya hemen şöyle.
ben bitti. Benim tamam bu kadardı.
Ah.
Ye.
Aa.
Dökmesi biraz bunu.
Olamaz, kaçırdım. Hemen şu silahı alıp almalıyım.
Ekmek içemiyorum kendime.
Ah.
Bunun kocası basmış kendini.
Burada el kalmış, bıraktırayım.
Niye? Onu mu
Onu araştırıyorlar işte.
Bunlar da kardan mı çıkıyor?
Hemen şöyle
Hmm.
Evet, doğal gaz borusu bir insan taşıyabilir.
şunun bir
Taşımaz diyorlar işte onu iddia ediyor.
Ya belki öldü, süt verecek diyor.
Kafası da yarıkmış zaten. Bunun elleri tam çizilmiş, gitmiş batırmış her yeri.
şunun şöyle bir gücünü.
Kurtarmaz da.
Tamam.
Hikaye.
Manitasını öldü bir kere.
Herhalde.
Dört aydan manita bunlar.
Tamam.
Bir tanesinin önceden varmış.
Hemen şöyle ışınlayalım buraya.
Düğün gecesi öldürmüş hani çıkıyor ya.
Hmm.
Daha o şey yapmadı. O zaten hep aynı konu, hep aynı şeyleri gösteriyor.
Evet çıktı çıktı çıktı.
Sıktı beni.
Hemen almalıyım.
Fatih ne olmuş?
Fatih yok da hiçbir şey söylemedi zaten.
Hani açıklama
Beş nerede
Vallahi billahi çıktı,
yapacaktı ya.
alsana.
vallahi billahi çıktı. Oğlum bu niye oynamıyor ya? Hemen bunu almalıyım.
Ben sabunu çıkarayım madem. Ben de kediyim.
Kara kedi.
Karalık mı kaldı?
Haydi hemen.
Eskisi gibi değilsin.
Ah.
Karalık yok.
Şimdi yok oldu. Şimdi yok oldun seni şapşal beceriksiz robot. Gel şuraya.
Madem sevgilisi var onunla evleneydi. Niye gitti öbürünle evlendi?
Bir tane var gündüz.
Bu da çok aletimi kırdı ha.
Burada Müge'de. Onun gene kaç kişiyle çıktığı belli değil.
Hmm. Ah. Gel şuraya. Gel. Asıl sen al lan şunu.
Oo.
Aa.
Bütün gün boynum içime kaçıyor.
Aa. Aa, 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 aa.
Ben bunu limon suyu da sıktım ama hiç ekşisi yok.
Aa, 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 hmm. Hmm.
Öldürdük onu. Hemen şunu da bırakayım. Elim kırıldı zaten bunun ağırlığından ve büyüklüğünden. Çok ağır ve büyük. Hmm, hmm,
Telefonun
hmm. Ayağını koparmışım. Bir de bütün ayağını. Otuz ciğer.
Ah be. Doğalgaz borusu bir insan taşır ama o insanın en fazla yetmiş.
Çubuğunu da koparmışım.
yetmiş geçmemesi lazım. Yoksa yamulur.
Her şeyini koparmışım. Yay.
Asılıyorum ben perdeye çıkarken hiçbir şey olmuyor.
Ekleme.
Öldürdük valla. Uhu.
Neydi o? Minnak kürekle.
Artık bu herkesi öldürmeye çalışan şapşal robot ölü. Uhu. Kurtulduk. Kanka iyi misin? Doğru konuşamıyor. Sargılıyor. Neyse kanka hadi ben seni sürükleyeyim. Ekip gidin haydi, siz ne izliyorsunuz böyle? Tamam haydi gidiyoruz. Oğlum benim sesim niye inceldi? Onların da. Bizim sesimiz normalde böyleydi ya. Gel kanka haydi seni ittireyim. O robot sana çok kötü şeyler yaptı değil mi? Hı hı. Anladım. Sen pek konuşamıyorsun normalde. Şimdi. Neyse ben sana yardım edeceğim. <laughs> Gitmiyor bu ne ya? Ay gidemiyorum. Ayaklarım dokunmuyor. Ayaklarım dokunmuyor. <laughs> Ayaklarım dokunmuyor ya. Haydi gidelim. No, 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 no. No, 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 no. İyi olacağız, merak etme. İyi olacaksın yani. Tüt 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 tüt.